Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, K ifadesi geçmiştekileri örnek verme amacıyla kullanılır demiştik dünkü işlemiş olduğumuz altmış dokuzuncu ayet-i kerimede. Kellezîne min kablikum kânû eşedde minkum kuvve. Onlar sizden öncekiler diyor, sizden daha kuvvetliydiler. Ve eksara emvalen ve evladen. Malca, evlatça da sizden daha kuvvetliydiler. Yani malları daha fazlaydı. Evlatları daha fazlaydı. Hala bugün dünyanın en zenginleri var. dört yüz milyar dolar e, servetlerinden bahsedilir. Ama hala denir ki Karun'un erişmiş olduğu zenginliğe hala erişemedi. Yani Elon Musk, kendini bir şey zannetme. Senden önce neler vardı da bir anda ansızın yerin dibine çekiliverdi. Seninki öyle de değil. Seninki hep sanal, havada. Yarın ani bir şey olsa bir dakikada yerle yeksan olursun. Karun gibi toprağın açılıp da yerin dibine gömülmen falan da icap etmez. Çok daha çabuk batarsın, haberin olsun. Evlatları çok olanlar, eskiden insanlar evlatların çokluğuyla övünürdü. Şimdi on tane çocuğun olsa on tanesi seni terk edip başka başka illere, farklı görevlere gidiyorlar. Sen yine eninde sonunda, bizde bir tabir var, ediyle büdü kaldık diye. Eşinle sen kalacaksın. Hatta biriniz de diğerini terk edecek. İkinizin aynı anda vefat etmesi istisnai durumdur. Ama farklı olan nedir? Ya kadının ya erkeğin bir önce vefat etmesi, erkeğin ya da kadının hayatını bir süre daha tek başına devam etmesi.
Tek geldik, tek gideceğiz. Sakın ha malınıza, mülkünüze güvenmeyin. Festemte'u. Onlar bi halakihim, Allah'ın onlara vermiş olduğu nimetlerle zevke sefaya daldılar. Festemte'tum bi halakikum. Onlar, siz de onlar gibi zevke dalıyorsunuz. Kemestemte'allezine min kablikum. Sizden öncekiler nasıl daldılarsa siz de aynen öyle bi halakihim, verilen kısmetlere daldınız. Ve hultum, daldınız içine. Kellezî hâdû, bata, çamura saplananlar gibi saplandınız. Ulaike habidat a'maluhum fid dünya vel ahire. Onların yaptıkları dünyada da ahirette de boşa gidecek, hiç olacak. Ve ulaike humul hasirun, ve onlar hüsrana uğrayacaklar. Uğradılar da. Rabbi Zülcelal şimdi bugünkü ayet-i kerimede bize elem ye'tikum, size gelmedi mi? Ne gelmedi mi? Nebe'ullezine min kablikum. Daha öncekilerin haberleri gelmedi mi? Başlayacak kimlerin haberleri? Ama buradaki soru edadı soru için değil. Soru için değil. Yani ikimiz de görüyoruz. İkimiz de görüyoruz. Hırsızlık yapan bir adamın nasıl bir cezaya çarptırıldığını. Soruyorsun. Diyorsun ki Emin'i cezaya çarptırdılar mı? Ya ikimiz de gördük. Yani sana diyor ki bak kardeşim, hırsızlık yaparsan aynı akıbete uğrarsın. Değilse gördün görmedin anlamında değil. Elem ye'tikum, size gelmedi mi o eskilerin haberleri? Kim onlar? Kavmi Nuh. Nuh kavminin haberi size gelmedi mi? Rabbi Zülcelal dünkü ayeti işlerken Rabbim örnekler verir, ders alın, ibret alın diye. Elektrik direklerinde şöyle ona yirmi bir tabela olur küçük. Üzerinde kafatası resmi olur ve üzerinde bir çarpı işareti. Ne demek o? Eğer bu direğe, direğe yaklaşırsanız, dokunursanız, çıkmaya çalışırsanız aynen bu kafatasındaki adam gibi olursunuz. Çarpılırsınız. Rabbim de bize örnek veriyor. Bakın Nuh kavmi gibi inat ederseniz, gavurlukta inat ederseniz sonunuz aynen onların helak olduğu gibi helak olacak, haberiniz olsun. Ya Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl peygamberlik yapmış. Kaç yıl yaşadığı değil. dokuz yüz elli yıl. Peygamber Efendimiz altmış üç yıl yaşamış, yirmi üç yılı peygamberlik, kırk yılı peygamberlikten öncesi. Acaba Nuh Aleyhisselam'ın da dokuz yüz elli yıl peygamberliği var, çok daha öncesi de var mı bilmiyoruz. Ama dokuz yüz elli yıl boyunca insanları hidayete davet etmiş, doğru yola davet etmiş. Ancak rivayet edilir ki bir gemideki seksen kişi kadar.
Hani bazen şöyle deriz. Ya bu hocalar çalışmıyorlar. Her yıl bir kişiyi ikna etseler, her ay bir kişiyi ikna etseler, üç sene sonra, beş sene sonra, on beş sene sonra en az elli yüz cemaati olurdu deriz ya. Doğru. Çalışmamız lazım, gayret etmemiz lazım, iknaya uğraşmamız lazım. Nasıl ki bir tüccar dükkanını çalıştırmaya çalışıyorsa, müşteri çekmeye çalışıyorsa, bir imamın da, bir imamın da camiye cemaat çekmeye çalışması, insanların hidayet için uğraşması, çırpınması kesinlikle gerekir. Ama matematik hesabı olarak her ay bir kişiyi, her yıl şu kadar kişiyi camiye çeksin değil. Bu hidayet Rabbimin elinde. Şöyle bir aynı matematiği Nuh Aleyhisselam'la alakalı yapın. Ya her yıl bir kişiyi ikna etmiş olsaydı dokuz yüz elli yıl sonra dokuz yüz elli kişi olması lazımdı. Halbuki sadece seksen kişi var. Hidayet matematikle olmaz. Çalışacağız, gayret edeceğiz. Rabbim hidayet verecek mi vermeyecek mi bilinmez. dokuz yüz elli yıl anlatmış, duvardan ses gelmiş, Nuh Aleyhisselam'ın kavminden ses gelmemiş. Rabbi Zülcelal bize diyor ki aman ha, onlar gibi olmayın. Onlar gibi inadına gavurluk yapmayın. Ya da ve adin, Ad kavmi, binalar yapmışlar. Ama Rabbi Zülcelal onları bir fırtınayla yerle yeksan edivermiş. Sonra arkalarından ve Semud, Semud kavmi gelmiş. Dünkü sohbetimizde anlatmıştım. Az su demek Semud. Az suyla bir medeniyet kurmuşlar. Dağlar oymuş, evler yapmışlar. Ve demişler ki Ad kavmi binaların temelini doğru yapmadığından dolayı, binaların temelini doğru yapmadığından dolayı rüzgarla yıkılmışlar. Ama biz dağlara yapacağız. Yaptılar da kurtulabildiler mi? Rabbi Zülcelal dağları sarsıverdi. Gittiler hepsi beraber. Şimdi bir haber okudum. Japonya'da okyanusun üzerine bir yirmi milyar dolara havaalanı inşa etmişler. Havaalanı inşa etmişler. Teknoloji en üst seviyede kullanmışlar. Ama her geçen gün havaalanı biraz daha suya doğru inmeye başlamış. Eğer diyor böyle giderse yakın tarihte o havaalanı sular altında kalacak. Bir düşünüyorsun on iki şiddetinde depreme karşı dayanıklı binalar yapan Japonlar. Ee, Allah'ın hesabı karşısında senin hesabın tutmaz. Sen çok sağlam yapabilirsin. Rabbim ne yaptı? Siz depreme karşı tedbir mi aldınız? E o zaman ben de suları gönderirim dedi. Onlar sularla helak oldular. yirmi bin kişiden fazla insan öldü biliyorsunuz on beş yıl kadar önce.
Evet, Rabbi Zülcelal Semud kavmi de diyor böyle helak oldu. Ve kavmi İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi. Ve ashab-ı Medyen, Medyenliler. Vel mü'tefikat, hepsi altı üstüne geldi. Şimdi Rabbi Zülcelal bize örnek verdi ya, dikkat edin, böyle olmayın. Rabbim bu örneği verirken Mevlana Hazretleri diyor ki, durun diyor, bu ayeti ben size şöyle anlatayım, anlayacağınız dilde. Mesnevi'de geçiyor. Aslan, kurt ve tilki ava çıkmışlar. Akşam bir yaban öküzü, bir geyik, bir tavşan avlamış dönmüşler. Aslan sormuş kurda, hadi bakalım bir paylaşım yap da kim ne yiyeceğini bilsin. Kurt, tabi hani derler kurt gibi adam. Efendim siz ormanlar kralısınız, tabii ki bu öküz sizin hakkınız. E, e, geyik de benim hakkım acizane. Tavşanı da tilkiye verelim. O küçüktür, idare eder. Daha der demez pençeyi yer, orada ölür kalır. Aslan sorar tilkiye, şu paylaşımı bir de sen yap bakalım. Efendim sen ormanlar kralısın. Sabah çok güçlü yemek lazım. Sabah bu öküzü yiyesin. Öğlen biraz daha hafif. Öğlen de geyiği ye. Akşam yemeği hafif olması lazım. Akşam da tavşanı aparatif olarak ye. Aferin sana. Sen bu paylaşımı, sen bu taksimatı nereden öğrendin? Kurttan öğrendim efendim der. Evet, kurttan öğrendi. Rabbi Zülcelal bize bu örneği veriyor diyor. Sakın ha Allah'ın taksimatına müdahale etmeyin. Allah niye onu peygamber gönderdi, niye bize filanı gönderdi demeyin. Yerlerin ve göklerin sahibi Allah'tır. Taksimatı o yapar. Yoksa kurt gibi helak olursunuz, haberiniz olsun. Rabbi Zülcelal'in talimatlarına uymak düşer bize, yorumlamak değil. Allah'a akıl vermek hiç düşmez bize. Niye Allah'ım ona çok verdin, niye buna az verdin demek bizim yetkimizde değil. Bizim üzerine düşen, Rabbim beni zengin yapmışsa malımın hesabını nasıl vereceğim, onun telaşesinde olacağım. Eğer Rabbim beni fakirlikle imtihan edecekse, ya Rabbim bana sabır ver, Rabbim bana güç ver, bana kuvvet ver deyip Rabbimizde sığınmamız, ondan istememiz lazım. Evet, taksimata itiraz etmeyeceğiz, taksimata tabi olacağız. Onun dışında Rabbi Zülcelal'in eğer taksimata rıza göstermezsek başımıza bela gelecek, musibet gelecek, azap gelecek.
Ondan sonra da Rabbi Zülcelal sakın diyor ha, etethum rusuluhum bil beyinat. Peygamberler hepsi delillerle geldi. Fema kânallahu liyazlimehum. Kesinlikle Allah onlara zulmetmiş değildir. Velakin kânû enfusehum. Onlar kendilerine zulmetmişlerdir. Sen taksimata, sen Allah'ın o programına karşı çıkar da sonunda başına bir bela musibet gelirse sakın Allah'ı suçlama. Rabbi Zülcelal men amile salihan fel nefsi ve men esâe fe aleyha ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Kesinlikle diyor Rabbi Zülcelal, kim bir iyilik yaparsa kendinedir. Namaz kıldım kendime, zekat verdim kendime, insanlara <clears throat> iyi davrandım kendimedir faydası. İçki içtim zararı bana, kumar oynadım zararı bana. Evet, toplumsal zararları da var ama bizatihi günah işleyenin kendisine zarar. Senin diyor Rabbin kesinlikle kullarına zulmetmez. Yani sen salih amel işlediğin halde Allah seni cehenneme atmaz. Sen salih amel işlediğin halde Allah sana ceza vermez. İnsan kendisi işler, kendisi talep eder. Hak bela yazmaz, kul azmadıkça kula bela gelmez, hak yazmadıkça. Sen azacaksın, hak edeceksin. Allah'ım ben bu belayı hak ediyorum diyeceksin, bela öyle gelecek başına. Rabbim insana, insana hidayeti anlayacak bir firaseti, bir aklı, bir imkanı vermediği sürece kesinlikle bizi sorumlu tutup da sonunda da niye yapmadın diye cezalandırmaz. Allah zulmetmez diyoruz. Ne yapar? Peygamber gönderir, kitaplar gönderir, uyarıcılar, ikazcılar gönderir. Sen onlara kulağını kapatmışsan eğer, işte o zaman ceza, bela, musibet senin başına gelir. Ya bütün amellerin başında şart ne? Bir, Müslüman olmak. İki, akıl baliğ olmak. Aklı olmayan bir kimsenin namaz sorumluluğu var mı? Yok. Oruç? Yok. Zekat? Yok. Yok, yok, yok. Yok. Allah akıl verecek, ondan sonra hesap soracak. Peygamber gönderecek, doğru yolu gösterecek, ondan sonra hesap soracak. Değilse Rabbi Zülcelal hesap sormaz. Hesap sormaz. Şimdi Semud kavmi dedik, Lut kavmi, bunlar hepsi bugün bizim yaşadığımız toplumda örnekleri birebir aynı olanlar. Semud kavmi, sahtekarlık had safhada, almış başını gitmiş.
Dolandırıcı had safhada. Yani yalan yere yemin kırla gidiyor. İnsanlar ödemeyecekleri parayı vallahi yarın getireceğim, billahi bir gün getireceğim yeminler ediyor. Alırken ucuz, satarken pahalı. Alırken ağır, satarken hafif. Alırken kusurlu, satarken mükemmel. Alırken kusurlu, bunun burası çizik, burası patlak, burası çatlak ama satarken dört dörtlük, on numara. Şimdi zatın, mübarek bir zat carisiyle beraber pazara çıkar. Cariye savaştaki esir edilmiş kadına denir. Erkeğe köle, kadına cariye. Alınır, satılır. Onun çok farklı özel hükümleri var. Yani elin yabancı kadınıyla bu mübarek zat çarşıya niye çıkmış? O onun malı. Cariye onun malı. Ondan dolayı ona herhangi bir şey söylenemez. Gitmişler pazara. Demiş cariyesine, otur şurada beni bekle. Sakın bir yere devinme. Gitmiş pazarda, çarşıda işlerini halletmiş. Dönüşte bakmış ki cariye yerinde yok. Tabii çok öfkelenmiş, sinirlenmiş. O hırsla eve gelmiş. Kadına ceza verecek. Çünkü o mal hükmünde ceza falan çok rahat. İslam geldikten sonra artık onlara büyük bir düzenleme getirilmiş. Kaldırılmamış ama düzenleme getirilmemiş. Yediğinden yiyeceksin, giydiğinden giyeceksin denmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda çok hassas. Aman diyor ha, aman ne yiyorsanız cariyenize, kölenize ondan yedireceksiniz. Halbuki daha önce ne yapıyordu? Aç bırakıyorlardı. Hatta hatırlayın Hazreti Ömer Efendimiz döneminde köleler bir deveyi çalmışlar, kesmiş yemişler. Deve sahibi de kimlerin çaldığını tespit etmiş, Hazreti Ömer Efendimiz'e şikayet için gelmiş. Ey emir el müminin, benim devemi filan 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 çalmış, kesmiş ve yemişler. Hazreti Ömer Efendimiz toplamış onları. Gelin bakayım buraya. Ne yapılacak? Elleri kesilecek. Ceza. Elleri kesilecek. Ey emir el müminin, açlıktan ölmek üzereydik. Yani son bir şansımızdı. Son bir şansımızdı o. Biz ancak onu o şekilde değerlendirebildik. Dediler de Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimiz sahiplerini çağırdı. Dedi gelin bakayım buraya. Siz bu kölelerinizi aç mı bıraktınız?
Eğer bir daha kölelerinizi aç bırakırsınız, onlar da hırsızlık yaparlarsa onların elini değil sizin elinizi keserim dedi Hazreti Ömer Efendimiz. Evet, aç bırakmamak lazım. Cariyesini artık yerini terk etmiş, cezayı hak etmiş. Güya. O zat hırsla eve girmiş. Efendim demiş, bir dakika durun. Ne oldu? Sen beni öyle bir yere bırakmışsın ki, öyle bir yere bırakmışsın ki, Semud kavminin yaptıklarının aynısını yapıyorlar. Şöyle etrafıma bir baktım, oturduğum yerden şurada esnaf yalan yere yemin ediyor. Az önce gördüm ben onu alırken, mesela bugün araba alıyorlar, telefon alıyorlar, ev alıyorlar ya, ev alıyor. Efendim bak bu arakat değil, özelliği şu, ondan dolayı şu kadar para verebilirim. Buranın bina eski, şu kadar para veririm filan. Dolmuşa uzak, tramvaya uzak, filana uzak, bir sürü şeyle seviye düşürmeye çalışıyor. Araba geliyor, etrafında kırk dönüyor. Aman bulacağım, ayıp bulacağım diye. Telefonu eviriyor, çeviriyor. Bir tür, bin türlü aman buldular. Aldılar ucuz paraya. Satmaya geldiği zaman gelen kişiye kardeşim bu evin yeri dört dörtlük. Bak hemen arkasından dolmuş geçer, yakından da tramvay geçecek, filan olacak, okula yakın, feşmekene yakın. Yalan. Telefonu aldı, her tarafı çizik, kırık, patlak, çatlak. Kardeşim sen bu telefonu nasıl kullandın diye. Beş dakika sonra satarken dört dörtlük telefon kardeşim. Şuna bak ya, insan bu nasıl kullanmış? Hiç cebinden çıkartmadın mı ya? Hiç yere düşmedim ya. O kötülediği telefonu göklere çıkartıyor. Arabayı göklere çıkartıyor. Ya da bakıyorum şurada yalan yere yeminler ediyor adam. Onlara baktım ben diyor. Onlara baktım. Sonra dedim ki bunlar şimdi Allahu Teala depremle, zelzeleyle bunları helak edecek. Korktum diyor. Orayı terk ettim. Gücün diyor eve attım kendimi. Onların diyor helak olacağından korktum. Bu kadar olur da helak olmaz mı? Ya Lut Aleyhisselam'ın kavmi, Allah muhafaza eylesin, çoluk çocuğundan uzak olsun. Erkek erkeğe ilişki kuruyorlardı ya. Onun için helak oldular. Bugün yaşadığımız toplumda aynı hastalık yok mu? Dünyada bu evlilikler resmileşmedi mi? Bir sürü ülkede. Ya bizim ülkemizde bile dernek kurdu bu hainler ya. Bu hainler dernek kurdular. Hatta bizi idare etmeye talip olan idareci modelleri var. Bizi idare etmeye talip olan onlar, bunlar renginden ne korkuyorsunuz ya? Bunlardan kimseye zarar gelmez dediler. Bunu gizli saklı değil.
Sokak eylemleri yaptılar. Ellerine pankart aldılar. Biz o kavmin elemanlar gibiyiz aynen dediler. Biz acaba korkmuyor muyuz ki o cariye kadın kadar mı aklımız yok bizim ya? O cariye kadın korkuyordu. Biz niye korkmuyoruz? Biz de helak olur muyuz acaba diye. O zat-ı muhterem cariye kadına kızıyor. Sen bilmez misin Muhammed ümmeti helak olmayacak diyor. Sen ne helakından korkuyorsun? Efendim diyor, helak olmak demek sadece sadece maddi anlamda depremin, zelzelenin olması mı demek? Kalpler diyor zelzele yaşamaz mı? Kalplere taş yağmaz mı? Lut Aleyhisselam'ın kavminin üzerine yağdığı gibi. O zat-ı muhterem ya diyor, sen nasıl bir kadınsın? Sen bu kadar bilgiyi, birikimi nereden öğrendin? Diyor, yok yok, seni azat ediyorum. Artık cariye falan değil, hür bir kadınsın. Bu kadar ferasetli, bu kadar düşünceli bir kadın. Evet, biz de bugün bu hainler var. Bizim başımıza niye taş yağmadı diyoruz? Kalplerimiz taşlaşmış, kalplerimiz delik deşik olmuş. Onlara verecek tepkimiz kalmamış. Gerçi tepki versen de hemen engellemelere tabi tutuluyorsun. Çünkü çünkü dünya üzerinde, dünya üzerinde bizim bu konuşmalarımızı size ulaştıran sistemlerde onların elinde, onlar da o hainleri destekliyorlar ya. Onun için hemen engel geliyor. İsmini onun için söyleyemiyoruz hainlerin. Rabbim onların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizleri bizleri onlar gibi olmaktan, onların hasta yakalanmaktan çoluk çocuğumuzu da muhafaza eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.